Evet, video izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz bir şantiyenin su basman perdelerinin betonu dökülmüş. Şöyle U şeklinde sizlere kalıbı göstereyim. Burayla ilgili videonun başında sizlere bazı fotoğraflar paylaşacağım. Beton dökülürken şurada arkadaşlar görüyorsunuz demirler konuluyor. İnşaat çekme payından üç metre mesafesinden başlayacak komşu parselden. Buradaki su basma perdesinin e, kütlesel olarak çok ağır betonlu ve kalıbı tutmak için e, burada kullanılan ona onları destekleyici bir demir. Bu ne demek? Buraya çok ağır kütlesel bir beton döktüğünüz için bu betonun açılması, kalıbın açılması, betonun patlaması e, çok elzem bir olaydır. Bu yüzden belirli aralıklarla buralara e, demir çapları e, yüksek olan demirler çakılmış. Bu şekilde de onu onlar tutturularak teleskop dikmeler buradaki onu onlara destek mahiyetinde kullanılarak kalıbın açılmasını, betonun patlamamasını önlemek. Videoyu çekmemdeki amaç dediğim gibi e, beton dökülürken buralara konulan arkadaşlar bu demirler nedir? Bunu soramayan arkadaşlarım oluyor, ediyor, merak ediyorlar. Şantiyede çalışıyorsanız bu gibi şeylere çok denk geleceksiniz. Bunun açıklamasını sizlere yapmaya çalıştım. Ayrıca sizlere şunu da belirteyim. Buradaki arkadaşlar perdemiz e, binanın ortasında vesaire de olabilir. Çünkü bu direkt yapışık tek yüz perde olarak da olmayabilir. Binanın ortasında herhangi bir yerde de olabilir. Bu taktiği binanın ortalarında da kullanılabilirler. E, videoyu beğenip kanalımıza destek ve abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize arkadaşlar çok iyi bakın. Hoşça kalın.